Kerem?
Kestik!
Ne haber Ayşe?
Kerem sen ne yapıyorsun?
Karımı öpüyorum, ne olmuş yani?
Ya saçma sapan konuşma, oyarım o gözlerini. Ne?
Aa, niye bu kadar kızıyorsun?
Kerem reklam çekimi bu. Be, be, sen beni rezil ettin.
Önce bir sakin ol, pişman olacağım bir şey yapma. Senin anladığın gibi değil. Bak hoca anlatsın şimdi sana.
Ayşe'cim bravo. Harikaydı. Ee, biliyorum biraz sürpriz oldu sana ama bu, bu fikir yönetmenimizin fikriydi.
Harikaydınız.
Ben, ben hiçbir şey anlamıyorum. Şu an hiçbir şey anlamadım.
Kerem'deki ışığı görünce hemen aldım. Provalarda çok başarılıydı kendisi. Ee, yönetmenimizin de onayını alınca kendisine bu rolü teklif ettim ve sağ olsun kendisi de kırmadı, rolü kabul etti.
Sanatla ilgili bir rica olunca geri çeviremezdim tabii ki.
Her şeyi sen bile anladın değil mi? Hadi itiraf et.
Heh işte ben demiştim değil mi hocam? Eşim bana inanmaz, arıza çıkarır, beni suçlar demiştim değil mi?
Demiştiniz. Ayşe'cim lütfen inan bana. Yönetmenimiz de Kerem Bey'i de ikna eden benim.
İyi ki de yapmışız.
Ya tamam Kerem oldu. Bana neden söylemediniz ya? Bu bir reklam çekimi değil mi? Böyle bir şey söylenmez mi? Söylenir.
E, Kerem'i sana söylememe fikri e, yönetmenimizindi. Böylece daha doğal bir tepki vereceğini söyledi. E, görünüşe bakılırsa da haklı çıktı. <laughs> Herkes sonuçtan çok memnun.
Gördün değil mi? Demek ki işi baltalamamışım, daha iyi olmasına yardımcı olmuşum. Hatta daha da iyi olabilir. Bir tek daha alalım mı hocam?
Harika bir çekimdi. İkinizi de tebrik ediyorum.
Kaldı mı tankerde su? He?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?